Arkadaşlar iyi haftalar. Ben Ozan Gökler, Yapı Kredi Portföy Araştırma Müdürüyüm. Makro Çekim'e hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi 3 Kasım 2025 tarihindeyiz. Haftanın önemli makroekonomik gelişmesi hiç şüphesiz az önce yayınlanan Ekim ayı enflasyon verileriydi. Genel olarak baktığımızda %2.55 olarak açıklanmış olan veri beklentilerin altında kaldı. Şimdi ayrıntılara geçelim. %2.55'lik aylık rakamın ardından yıllık tüfe artış oranı %32.9 oldu. Böylece Eylül ayındaki %33.3'lük yıllık verinin ardından enflasyonun gerilediğini izledik. Gıda fiyatları %34.9 ile manşetin az üzerinde bir seyir izlerken kira ve eğitim gibi kalemlerde halen %65'in üzerinde yıllık fiyat artışları devam ediyor. Mal ve hizmet fiyatları olarak incelediğimizde ise mal fiyatlarındaki yıllık artış oranı %27.65 iken hizmet tarafında %44.44 seviyesinde bir fiyat artışı var. Her iki datada önceki aya göre sınırlı bir düşüş izlerken hizmet fiyatlarındaki katılığın devam ettiği izleniyor. Kasım ayı için ilk beklentimiz %2'nin altında bir enflasyon olacağı yönünde. Yıl sonu enflasyonunu ise %32 civarında bekliyoruz. Diğer yandan geçtiğimiz hafta yayınlanan Ekim ayı sektörel enflasyon beklentilerini incelediğimizde hane halkının gelecek 12 aylık sürece ilişkin enflasyon beklentisinin Eylül ayındaki %52.99'dan %54.39'a çıktığını izliyoruz. Benzer şekilde piyasa katılımcılarına ilişkin anket sonucu da %22.25'ten %23.26'ya çıkmıştı. Ancak reel kesim beklentisi %36.8'den %36.3'e inmiş durumda. Sektörel enflasyon beklentilerini bizim daha çok üzerinde durduğumuz konu enflasyonda mevcut seviye veya daha yüksek bir seviye bekleyen hane halklarının yüzdesel oranı. Bu rakam %73.5 ile 2024 yılı Aralık ayından bu yana en yüksek seviyeye çıkmış durumda. Açıklanan tüm bu verilerin ardından Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasında bir değişiklik beklemiyoruz. Aralık ayında yapılacak toplantıda da 100 baz puanlık bir faiz indirimi gündeme gelebilir. Merkez Bankası'nın bu hafta Cuma günü yapacağı enflasyon raporu sunum toplantısında bu konuda daha net sinyaller alınacağını düşünmekteyiz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.